Bakın burada çok güzel abiyeler var.
Kızım ne abiyesi ya? Abarttınız iyice ha.
Ya bugün özel bir gün Songül. Hadi sana da bakalım bak mesela.
Kader ben gerçekten istemiyorum. Hadi siz kendinize bakın.
Songül. Ya bu sana çok yakışır.
Ya gerek yok kızım böyle bir şeye. Hadi siz kendinize bakın, istemiyorum.
Ya hadi ama.
Ya Meral istemiyorum diyorum.
Kızlar tutun şunu.
Ya!
Hadi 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 hadi.
Tamam tamam ya kızım ne yapıyorsunuz ya? Tamam tamam bakacağım ya.
Hadi hadi.
Sakin olun ya. Bak. Pahalıdır bu ya.
Ya çok güzel oldu ama hadi.
Ya kızlar ben burada soyunup bunu giyemem.
Hadi kabine götürelim. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Ayakkabı da getireyim.
Ya kızlar.
Dur ayakkabı da getiriyorum.
Ver ver. Ay, ayakkabı. Kızlar üstü biraz fazla mı dar oldu?
Saçmalama Songül. Bir aynaya bak istersen.
Evet ama pahalıdır bu şimdi.
E kiralayacağız işte Songül.
Ben pazarlık yaparım. Sen beğendin mi onu söyle.
Evet.
Tamam o zaman.
Ya kızlar bunlara da baksanıza çok güzeller. Ya Cemre iyi ki aklına getirdin ya. Karıştırma sakın Meral. Düzgün tut şunu. Ay tamam. Al.
Ay kız Kader sen de az kokoş değilmişsin ha.
Cemre, sen de şu beyazı denesen o sana çok yakışır.
Olur. Tut bakayım.